Merhaba arkadaşlar, videomuzda paylı mülkiyet nedir? Elbirliği halinde mülkiyet veya diğer adı ile iştirakli mülkiyet nedir? Hangi şartlarda satış işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz? Bunları anlatacağım. Paylı mülkiyet kısaca tapunuzda pay ve paydası belli olan ve hissedarlardan birisine veya dışarıdan herhangi birisine satış yapabileceğiz mülkiyet durumudur. Tapu durumunuzda hem paylı hisseniz hem de iştirakli hisseniz olabilir. Bu sizi yanıltmasın. Bu durumu şöyle örneklendirebiliriz. Bir tapunuz var, bu tapunuz konut olsun, anneniz, kardeşiniz ve size ait olsun, yani herkesin 1/3'er paylı hisseli olduğunu düşünelim. Bir zaman sonra annenizin vefat etmesi durumunda intikal işlemini mirasçılardan herhangi birisi tek başına yaptığında sistem otomatik mirasçıları murisin payı oranında elbirliği halinde oluşturacaktır. Yani 1/3 iştirakli hissenizde iki kardeşin hissesi oluşacağı gibi öncesinde bulunan paylı hisseleri de mevcut olacaktır. Peki elbirliği yani iştirakli mülkiyet ise 15.05.2014 tarihinden sonra vefat edenlerde tapu durumu ne olursa olsun, yani bağ, bahçe, konut, arsa gibi herhangi bir durumda mirasçıların birinin talebi ile intikal işlemi tapu müdürlükleri tarafından gerçekleştirilir ve murisin payı oranında mirasçılar iştirakli mülkiyet oluşturulur. Peki iştirakli mülkiyette mirasçılardan birisi sadece hissesini satmak isterse nasıl bir yol izlemeli ya da iştirakli mülkiyetten yani elbirliği mülkiyetten paylı mülkiyete geçiş mümkün müdür? Öncelikle tapu durumu ne olur ise olsun, yani tarla, bağ, bahçe dahi olsa muris 15.05.2014 tarihinden önce vefat etmiş ise ve sonrasında herhangi kişi vefat etmemiş ise mirasçıların hepsi aynı anda intikal işleminde tapu müdürlüğünde bulunup intikali gerçekleştirirler ise veya birisi intikali işlemini gerçekleştirip elbirliği halinde bulunan mülkiyeti daha sonra paylı mülkiyete geçiş işlemi için bütün mirasçıların bulunması bizzat veyahut vekaletname ile birileri vekil tayin etmek suretiyle işte o zaman paylı mülkiyete geçmek mümkün olabilir. Peki diyelim ki murisimiz 15.05.2014 tarihinden sonra vefat etti, paylı mülkiyette tapumuzu oluşturabilir miyiz derseniz, bu durum sadece konut, imarlı arsa ya da bağımsız bölümlü binalar için geçerli olacak olup paylı mülkiyete geçebilecektir. Tarla, bağ, bahçe gibi tapularda söz konusu değildir. Peki iştirakli grupta hissedarlardan birisi gruptan birisine hissesinin satış işlemini gerçekleştirebilir. Bu duruma pay temliki denir. Grupta bulunmayan dışarıdan herhangi birine veya aynı tapu içerisinde bulunan başka gruptan birisine satış işlemi gerçekleştiremez. Peki grubun hepsi hissedarlardan birisine satabilir mi? Evet, satış işlemi yapabilir. Dışarıdan herhangi birisine satış işlemi gerçekleştirmek isteniyorsa, bütün gruptaki hissedarlar aynı anda başka birisine satış işlemi yapabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.